En soldan başlayarak tuşların fonksiyonlarını anlatayım. Şimdi burada mavi simgeyi görüyorsunuz. Şurada da kırmızı simgeyi. Bunu arkadaşlar mavi simgeye getirirseniz en soğuk, sıcak kısma getirirseniz de en sıcak hava akışını sağlamış olursunuz. Yazın biz bunu aracı serinletmek için kullanacağımız zaman kaloriferi bu pozisyonda kullanırız. Kışın arkadaşlar aracın motor suyu sıcaklığından yararlanıp aracı ısıtmak istediğimizde kaloriferi bu pozisyonda kullanırız. Şimdi atıyorum arkadaşlar Ağustos ayındayız. Ağustos ayında kaloriferden gelen hava aracın içerisini serinletmiyorsa bu sefer aracın klima motorunu çalıştırmamız gerekiyor. Aracın klima motorunu çalıştırmak için de hemen şuradaki kar simgesine basıyoruz. Bakın kar tanesi şeklindedir. Buna bastığınız zaman arkadaşlar, tabii bunun devreye girmesi için bir kademe açmanız gerekiyor. Kar simgesine bastığınız zaman arkadaşlar dikkat edin. Kar simgesi yandı ve aracınızın klima motoru devreye girecektir ve aracınız soğuyacaktır. Hemen yanda arkadaşlar hava akışını gösteren, hava akış şiddetini gösteren bir tuş bulunmaktadır. 4 kademe vardı. Bu birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe ve dördüncü kademe. Dördüncü kademede bu ızgaralardan gelen hava akışı en yüksek seviyeye çıkacaktır. Bunu kendi ihtiyacınıza göre ayarlarsınız. Hemen en sağdaki tuşlarımız da bu ızgaralardan gelen hava akışının yönünü belirlediğimiz tuştur. Şimdi dikkat ederseniz şu pozisyonda arkadaşlar ön cama ve ayağımıza hava geliyor. Şurada şu pozisyonda ön cama hava geliyor. Şu pozisyonda şöyle çevireyim. Sadece ayaklarımıza, şu pozisyonda ayağımıza ve yüzümüze, şu pozisyonda da sadece yüzümüze hava geliyor. Ben bunu arkadaşlar size de tavsiye niteliğinde olsun. Özellikle yazın kullanıyorsanız, klimanın sizi çarpmamasını istiyorsanız ben genelde bunu bu pozisyonda kullanıyorum. Yani hava hem ön cama geliyor hem de ayağınıza geliyor. Klimadan rahatsız olanlar bu pozisyonda kullanabilir.